Evet, o uzun süredir beklenen soru cevap geldi. İyi seyirler be ya. Birinci soru, hangi takımlısın? Fenerbahçeliyim. İkinci soru, neden limon? Canım istedi. Üçüncü soru, en sevdiğin yemek? Mantı. Animasyonlar ne zaman final olacak? Animasyonlar yakın bir zamanda final olmayacak, daha var. Limon KLL ile savaşacak mı? Hemen göstereyim arkadaşlar, savaştırayım hemen.
İşin bitti limon kafa.
Sen öyle san KLL, gel lan buraya. Puçu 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 puç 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 puç.
Ühü.
Ben kazandım. <laughs> Neden limon kafa, az önce cevaplamıştım. Kanalın bu kadar büyüyeceğini düşünmüş müydün? Evet, düşünmüştüm aslında bu kadar animasyon yapan birinin büyüyeceğini. En sevdiğin içecek? En sevdiğim içecek limonata. En sevdiğin oyun herhalde Minecraft'tır. En sevdiğim hayvan kedi. Nerelisin? İstanbulluyum. Nerede yaşıyorsun? Bursa. Evet arkadaşlar, soru cevabımız bu kadardı. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.